Hepinizin adına bir şey sormak istiyorum. Ne yaptın? Ne yaptın? Niye böyle oldu? Ne yaptın? Arkadaşlar ben parçayı 50 kere daha dinlemek istiyorum. Burada 50 kere daha Ay Allah ya. Allah'ım. Erdem'den sonra ilaç gibi geldim vallahi. <laughs> Erdem git şu üstünü değiştir gel lan. Allah seni. Harikaymış yani, harika yani vallahi. Da bir şey de diyemiyor insan. Şu bir dakika. Dur dur, onun sırası gelecek, dur. Ortamı şu bir şey söyleyeceğim. Parça işini baştan sona tekrar alamayız.
<laughs> Evet, evet.
O çok zor. Şu sözsüz bir kısmı vardı. Şu kısmı sadece şurada diyorum ki ufak bir şey. Tamam tamam. Zorlamayacağım, zorlamayacağım. Onun senin isteğin yerine gelirse, keyfin yerine gelirse ben dersen ki bunu bir kere daha yapmak istiyorum.
Yaparım. Senin için istediğin dansı yaparım Beyaz.
Ne diyorsun ya? Buyurun. Vallahi ağzına sağlık, ellerine sağlık.
Tekrar merhabalar. Merhabalar tekrar. Merhabalar.
Of of.
<laughs> Şöyle mikrofonumu şuraya koyuyorum.
Of anam, of ben ne ettim de bu
Maşallah.
Merhabalar tekrar.
benim başıma gel. Ay Allah.
Fan Club da gelmiş. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hadise. Şarkı 10 numara.
Ha?
Büyük yıkılıyor şarkı.
Acayip şarkı değil mi?
Büyük yıkılıyor. Bence yani 10 numara yani.
Çok teşekkürler.
<laughs> Allah.
Bir de Beyazıt, şarkı 10 numara olur da taşıyamazsın.
Doğru. Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Öyle bir sahnede o kadar devleşiyor ki hangi şarkı gemilerde talim varı versen <laughs> şarkı patlar yani, öyle söyleyeyim yani.
Yani. <laughs>
Vallahi fan kulübün de mi burada?
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben de bundan sonra senin fan kulübündenim.
Herkese teşekkürler. <laughs>
Artık onu da söyle.
Hadise diğer şarkılar da böyle mi yani?
Ya Erdem.
Farklı öbürleri de ama yani çok
Ha.
Bir
emek harcadığımız bir
Ya bunun...
sohbet vardı.
albüm oldu. Umarım öbürlerini de beğenirsin.
Hayır bir de yani sound olarak acayip bir yani böyle dinamik, feci bir şey yani.
Çok teşekkürler. Çalıştım bütün besteciler.
Feriha abla siz ne yaptınız? Neden? Baya burada kendi aralarında sohbet var. Bize de söyleyin abi, ne konuştunuz?
Pardon. <laughs>
Söyle Mustafa, ne konuştunuz?
Dedim sound yıkılıyor. Nerede yaptın? Nasıl oldu bu sound? Ya süper.
Parça Gülşen'in parçası.
Söz ve müzik Gülşen'e ait, aranjesi de bomba aranje oldu. En mütevazi aranjör, prodüktör Türkiye'nin Ozan Çolakoğlu'ya çok büyük bir imza attı.
Bravo. Bravo. Ozan belli, imzasını atmış. Belli.
Aynen öyle.
Ozan.
Evet.
Tabii.
Uzun uzun konuşacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.